Evet, şimdi esnemenin çeşitlerine gelelim. Hepinizin bildiği klasik esnemelerden bir tanesi static stretching diye geçiyor. Yani statik olarak kası uzatıyorsun, bekliyorsun. İşte parmak ucuna uzandın, bekliyorsun. Minimum on saniye, on dakikaya kadar bekleyebilirsin. Static stretch'te herhangi bir limit yok. Özellikle atletler, uzun mesafe koşucuları koşuyu tamamladıktan sonra böyle bacaklarını açarlar, beklerler. İşte telefonla oynayanları gördüm ya da işte arkadaşıyla muhabbet edenleri o pozisyonda. Öyle beş dakika on dakika bekleyip kaslarını esneten sporcular var. Yine kickboksçular mesela, sürekli karateciler. Sürekli ayaklarını böyle başlarının üzerine doğru kaldırdıkları için iç bacaklarının, özellikle quadricepslerinin, hamstringlerinin ciddi anlamda esnek olması gerekiyor. Static stretching antrenmanın sonunda yapılan bir esneme hareketi. Bunu antrenmanın başında yapmıyoruz. Çünkü bu kasa artık işimiz seninle bitti, rahatla sinyalini gönderiyor. Ben antrenmandan önce kasımı rahatlattığımda ne olacak? Ağırlık antrenmanlarına girdiğimde, kası zorlamaya çalıştığımda birbiriyle zıt iki sinyal göndermiş oluyorum. Antrenmandan önce kası ger dedim, rahatla dedim, rahatla dedim, kas gevşedi, rahatladı. Ondan sonra ben ağırlık yükledim ona. Hadi şimdi de kasıl dedim. Ne olacak? Sakatlıklara sebebiyet verecek durumlardan bir tanesi. Az önce bahsettiğimiz bantı uzattığında kasın daha da güçsüz hale geleceği örneği. O yüzden static stretching'i ben ağırlık antrenmanlarında kası gerdirdim, gerdirdim, zorladım, kastım. Antrenmandan sonra toparlanmayı hızlandırmam için kası uzatıyorum, rahatlatıyorum. Ondan sonra uzun bir süre kasıma direnç göndermiyorum, kasımı kasmıyorum. Biz ağırlık antrenmanlarında kası kastığımızda sinir sistemimiz mümkün olduğunca gerginlik oluşturmaya çalışıyor o kasta. Antrenmandan sonra gerdirdiğimizde de tamam artık olay bitti, rahatla, toparlanmaya başla bir an önce sinyalini göndermiş oluyoruz. Bunu aynı şekilde uykudan önce de yapabilirsin. Uykudan önce yapılan static stretching senin daha rahat bir şekilde uyumana kesinlikle yardımcı olacaktır. Ertesi gün kaslarında ağrı hissediyorsan oturup işte hangi kaslarında özellikle ağrı hissediyorsan bu kasları statik olarak esnetebilirsin. Minimum on saniye, her pozu on saniye tutuyorsun. on saniyenin altında yapılan esnemeler statik esneme kategorisine girmiyor.